Bu parçada numaralanmış ifadelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Anadolu tarihindeki en farklı uygarlıklardan biri olan Friglerin buraya Balkanlar üzerinden geldiği bilinmektedir. Şimdi buradaki birinci ifadenin yazılışı yanlıştır. Bunun nedeni şudur. Frig özel ad, özel adlara getirilen yapım ekleri ve çokluk eki asla ve asla kesme işaretiyle ayrılmaz. Şimdi özel adlara getirilen yapım ekleri ve çokluk eki kesme işaretiyle ayrılmadığı için bu eklerden sonra getirilen ekler de hiçbir şekilde kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla Friglerin ifadesinin benim yazdığım şekilde yazılması gerekirdi. Burada kesme işareti kullanılarak hata yapıldı. Bu hata da yazım yanlışına neden oldu. Yani birinci ifadeyi aldık. Balkanlar. İfadeye bakalım. Balkan özel ad, larler çokluk eki. Özel adlara getirilen yapım ekleri ve çokluk eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla burada bir problem yok. Milattan önce bin iki yüzlü yıllarda Anadolu'da boy gösteren bu gelişmiş topluluk Yunan medeniyeti ve Roma İmparatorluğu üzerinde etkili olmuştur. Şimdi buradaki üçüncü ifadede de bir hata var. Bunun nedenini söyleyelim. Tamamen büyük harflerden oluşan kısaltmalarda sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkçenin T'sinde nokta var. T nokta Türkçe demek arkadaşlar. Kısaltma tamamen büyük harflerden oluşuyorsa sadece bu ikisinde nokta kullanılabilir. Başka hiçbirinde nokta kullanılmaz büyük harflerle oluşturulanların hiçbirinde. Dolayısıyla milattan önce ifadesinin noktasız şekilde yazılması gerekirdi. Yani bu ifade de yanlış yazıldı. Yani üç numarada da hata var. Bizim cevabımız bir ve üç, yani B seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Yunan medeniyeti. Arkadaşlar Yunan özel ad büyük harfle başlar. Burada sıkıntı yok. Ancak medeniyet özel ad değil. Bunun büyük yazılmasına gerek yok. Buna Alman medeniyeti, Türk medeniyeti veya atıyorum Roma medeniyeti desek bile medeniyetin M'si küçük yazılır. Burada bir sıkıntı yok. Roma İmparatorluğu. Arkadaşlar bu imparatorluğun adı Roma değil, Roma İmparatorluğu'dur. Dolayısıyla imparatorluk sözcüğünün i'si de büyük yazılır. Burada da sıkıntı yok. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.